La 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 la, çok güzel bir gün. Arkadaşımla arkadaşlar kamp yapmıştık. Burada kalmıştık. Şimdi bu sandık nereden geldi ya? Bu sandık yoktu önceden arkadaşlar. <clears throat> Ben de bilmiyorum. Bakacağım. Bu ne? Muzaffer'i Unut diye bir kitap mı? Arkadaşım Muzaffer'i kaçırdım. Ne? Sen kimsin lan? Bekle oğlum sen. Sen bekle. Bu dursun burada. Ben sana gününü göstereceğim oğlum. Muzaffer'i aramaya çıkıyoruz arkadaşlar. Plan değişti. Etrafı keşfedecektik ama Muzaffer yok işte. Muzaffer'i kurtarmaya gitme zamanı geldi abi. Bugün o gün. Muzaffer'i kurtaracağım. Şimdi birazcık etrafı keşfedelim. Ondan önce, yani ondan önce dedim de arkadaşlar arayalım. Nerede? 2 saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim aramaya şimdi. Şurada bir yer var aslında, baksanıza. Allah, aa, burada da bir yer. Ama ilk önce en yakın diye şuna gidelim. Ondan sonra oraya gideriz. Bakarız yani. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Burada niye bir sürü demir golem şey var ben de bilmiyorum. Bunun girişi nereden ya? Bunun girişi nereden? Nereden? He, burada. <clears throat> Aa, içeride bir şey var. Sandığı açtım. Bu ne? Sakın gelme. Bir zaman burada kamp yapan iki arkadaş vardı. Bir kişi korku hikayeleri anlattıktan sonra o geceden sonra sabah o kişi yok olmuştu. Ormanda gezerken birden yerde arkadaşın cansız bedeni yerde görmüştü. Yüzünden kanlar akıyordu. Sonra birden arkasını dönünce arkasında onu gördü. Yüzü kanlı simsiyah giyinen birini. O kişi onu bıçakla kovaladı. Birden ayağı taşa çarptı ve yere düştü. Katil onu işkence yaparak öldürdü. 2 saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okuduk. Şimdi şuradaki yere gidelim. Şurada da bir yer görmüştük ya. Aha orada. Şu demirleri az abi. Ne işimize yarayacak? Hadi gidelim. <clears throat> Oo, burası bayağı güvenlikli bir eve benziyor. Baksanıza. Hop, tamam zıpladık. Burayı kıralım. Bunun giriş nereden? Aha burada. Onda bir şey yokmuş ya. Gizemli hiçbir şey yok abi ya. Boşuna geldik buraya. Hop. Şurayı da kapatalım. Hiç gelmemişiz gibi kaç. Allah Allah. Nerede olabilir bu Muzaffer? Kim yani kaçırdı adam da. Nereye saklamış olabilir ya? Allah Allah. Allah Allah.
Buradan gidelim eve. Lan. Burada garip bir toprak var. Bu niye dönüşmemiş? Hem burada da düğme var. Aa. Aa, buradan bir gidiş varmış. Aa. Oğlum bu ne? Burada bir şey vardır kesin. Bu cami şeyle barut mu? Ne işime yarayacak abi bu? Wither şeyi. Ne? Barut mu alakalı anlamadım ama. Wither. Sonra zayıflama iksiri arkadaşlar. Şimdi burada da bir şalter var. Oha, bunlar kan. Hayır. Aa, Muzaffer. Muzaffer buradaymış lan. Hemen gel Muzaffer. Gidelim buradan. Muzaffer gel. 2 saniye arkadaşlar. Muzaffer'i ben götüreyim size, gel, tekrar gel döneceğim. Yarın oldu be. Lan. Oğlum bu Muzaffer ne yaptı lan buraya? Bu ne lan? Bu başka. Anahtar mı? Anahtar kapının altı. Oğlum çocuğa vallahi travma oldum. Delirdi iyice. Lan. Ben düştüm. Ben nasıl çıkacağım? Heh. Buraya neyse düzeltirim sonra. Selamun aleyküm Muzaffer. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim vallahi. Neyse ya. Bence artık buradan gidelim. Ne diyorsun? Tamam. Tamam gidelim. Gideriz ama tek bir şartım var. Giderken gideceksek bunları yani buraya daha da güvenliğe getirmemiz lazım. Bir daha gelirsek diye, tamam? Tamam. Bay bay.